Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhan nasu vel hicara. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Hayrukum hayrukum li ehlihi ve ana hayrukum li ehli. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Allah Celle Celaluhu kadın ve erkeği yeryüzünün en değerli varlığı olarak yaratmış ve onu farklı meziyetlerle, farklı hususiyetlerle donatarak birbirine eş kılmıştır. Dünya hayatının yükünü birlikte taşıyalım diye, birbirimizde de huzur bulalım diye aile olmak gibi de büyük bir nimeti Allah biz insanoğluna bahşetmiştir. Aile, insanın yalnızlığına kalkan olan, Allah'ın rahmetiyle korunan ve neslin devamını sağlayan güzide bir kurumdur. Aile, çocuklarla büyüyen, gençlerle genişleyen ulu bir çınar gibidir. Değerli kardeşlerim, kadın ve erkeğin meşru bir nikahla yuva kurması ailenin ilk adımı olduğu gibi Koca bir ömür içerisinde sevinci ve mutluluğu, hüznü ve kederi paylaşması da aile olmanın en büyük sırrıdır. Bizlere aile gibi paha biçilmeyen bir nimeti bahşeden Yüce Rabbimiz Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden kendinizi ve ailenizi koruyun. Örnek bir eş, örnek bir baba, örnek bir aile reisi olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de şöyle buyurur. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de sizin en hayırlınızım buyurur. Yani ehline, ailesine, çoluk çocuğuna karşı en hayırlınız olan da benim buyuruyor sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Bu sebeple kadınıyla erkeğiyle herkes ailesine sevgi, muhabbet ve sadakatla bağlanmalıdır. Her türlü günahtan, haramdan, şiddet ve tehditten kendisini ve mahiyetinde bulunan ailesini korumalıdır. Kıymetli kardeşlerim, bugün maalesef aileyi hedef alan tehditlerin arttığı, tahribatın had safhaya ulaştığı, özgür olma adına tek başına yaşamanın özendirildiği bir sosyal hayata şahit olmaktayız. Halbuki aile olmak insan fıtratının bir gereğidir. Aile içinde mutlu olmaya müsait yaratılmıştır insan. Neslin devamını sağlayacak ve geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız ve gençlerimiz ancak huzurlu ve mutlu bir aile ortamında yetiştiklerinde güvende olacaklar ve her türlü girdaplardan korunabileceklerdir.
O halde aziz kardeşlerim, huzur kaynağımız ve bereket vesilemiz olan ailemize sahip çıkalım. Ailemizi kişisel çıkarlarımıza, geçici heves ve zevklerimize kurban etmeyelim. Mazlum coğrafyalarda binlerce aileler can çekişirken bize bir aile içerisinde yaşamayı bahşeden Yüce Rabbimize her daim şükredelim. Boşanmaların her geçen gün arttığı, körpecik yavruların anne baba sevgisinden mahrum edildiği günümüz dünyasında ne olur sorumluluklarımızın farkında olalım. Telafisi mümkün olmayan hatalar yaparak aile facialarına sebep olmayalım. Rabbim aile yuvalarımızı, eşimizi, çoluk çocuğumuzu, yarının dünyasını imar ve inşa edecek olan gençlerimizi her türlü kötülüklerden, kötü alışkanlıklardan, içki, kumar gibi uyuşturucu felaketlerinden Rabbim muhafaza buyursun. Ailemiz huzur ve güven kaynağımız olsun inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullah. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah hamdel kamine ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyih, fekâle azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâikete yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, tehlikelerden sen koru, muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Allah'ın kulları. Muhakkak Allah azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasın size böylece vaaz.